Evet, herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün bu videomuzda Epic'ten Mystic'e serisi başlatacağım. Ee, sezonun sıfırlanmasına ne kadar var? Bakalım hemen şuradan. Ee, yirmi üç gün varmış fakat ben e, yaklaşık bir iki hafta tatile gideceğim arkadaşlar. O yüzden e, sizlere de içerik çıkartmak istedim. Yani yayın açamıyorum, en azından video olsun dedim. Ee, Epic'ten Mystic'e serisi yapacağım. E, artık ne kadar gider bilmiyorum. Yani yenilsek de yensek de e, videonun içerisinde bulacaksınız e, bu oyunları. Yani gidene kadar bir günüm var. Bir günde artık kaça çıkartabilirim? Ne yapabilirim bilmiyorum ama e, ben videoyu sizlere kesik kesik atacağım. Yani iki maç iki maç. Yeri gelecek bir videoda üç maç olacak şekilde atacağım. E, yeri gelecek sola gireceğim. Yeri gelecek arkadaşlarımla gireceğim. Şimdi Olcay abi var. E, onunla bu şekilde başlıyoruz. E, Eylül'ün onuna kadar falan bir yayın olmaz. E, bilginiz olsun. O yüzden ben de sizlere e, bu şekilde video çekeyim dedim. Maça geçelim bakalım ne kalacak, ne oynayacağız hiç bilmiyorum.
To Mobile Legends!
Evet, maça başladık e, ama bakayım. Aa, benim grafiklerde bir bozukluk olmuş arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Neyse, bu maçı böyle ayarlayalım.
Smash them!
Grafiklerde bir sıkıntı var.
All troops deployed!
Ee, normalde Ultra'da oynuyorum ben oyunu ama bana da bir tuhaf geldi. Zaten bugün biliyorsunuz bilgisayardan oynuyorum.
My belief
Emülatör güncellemesi geldi. Güncelleme geldikten sonra emülatörün bir bozulmuş. Böyle garip garip hareketleri var. Tuşlar da sanırım bozuk biraz ama neyse, ayarlayacağız. Bu maçlık böyle olsun. Şimdi bu serüvende karşımıza botlar çıkabilir. Normal insanlar çıkabilir. Her şey olabilir. Şimdi bunları deneyeceğiz. Hızlı hızlı maç bitirmeye çalışacağız. Bu arada serimize like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoya like atalım, kanala abone olalım. Boş geçmeyelim dayı. Hayabusa oynamayalı uzun zaman olmuş biliyor musunuz? O kadar vakit geçmiş ki. Karakteri unutmuşum resmen. Bir de harita şu an inanılmaz tuhaf geliyor. Ee, bunu bu maçtan sonra düzelteceğim artık. Bu maça girdik. Yani bir günde kaç video çıkabilirsem artık sizlerle her gün ya da iki günde bir e, paylaşacağım bu videoları. Elimden geldiğince editleyip sizlere atmaya çalışacağım. Geliyorum oraya, oynayabilirsiniz. Ulan
Ally has been slain.
bak geldi. Dikkat edin. Nereye atıyor lan skill'leri?
my belief terrain into a thoroughfare.
Pakita da çılgın ha. Adam fiske attı. Muk. Paki, ne haber kanki?
Abi şöyle ultiye basıp hemen geri çıkıyorum. Kesemeyeceğim çünkü. Otomatik bastım. Gideyim turtle'ımı alayım. Takımımız sıfır iki dayı.
Have you seen any other ninja?
Allah kill için acele etmiyorum. Gök kıranı çıkayım, ondan sonra killlerimizi rahat rahat alırız abi.
An ally has slain the turtle.
Rakip tehlike, ne diyorsun? O Olcay abi sesi kapatmış. Olcay abi hasta olmuş ya. Klima çarpmış. Olcay abi. Aslında var ya, bu maça bir fani zaman bile alınabilir. Sürekli ulti bile atabilirim yani.
Your inner monster
Ally has been slain.
enemy.
You have slain
Güzel beleş. Şunun ormanını hızlıyım. Hazır aşağıdayken.
Betrayal must be paid back.
Acaba bunun ultisi var mıdır? Gumeras.
My only way.
Ultisi yokmuş, güzel.
an enemy.
Ops. Az daha vuruyor da ya kafamıza gözümüze. Bas ultine yavrum. Bas ultine.
Killing spree.
Gayet güzel. Gök kıranımız geldi. Oyun kalitesi o kadar düşük ki. Odaklanamıyorum oyun. <laughs> Ama burası bir kalite. Çıldıracağım şimdi. Geldim alt koridora. on yedi saniye var ultime. Şöyle ultimi de göstereyim.
I will be the Akikage.
Atlas'ı bekliyordum da Atlas base'e gitmiş herhalde. Burası sizde. Güzel. on stack. Hızlı maç bitirme odaklı oynayacağım ama tabii bu arada orman rotasyonumuzu da es geçmeyelim.
In the way of a ninja.
Birazdan kule fokuslara başlarız.
Ally has been slain.
Üst koridorda neler oluyor? Atlas, Lilia ve Silvanna. Bak hele bak. Bak kadroya bak. Ölüm timi bak.
Witness the real power of the shadow.
Hadi bana bir ulti at. Helal lan sana dayı. Aa, ultiye basamadım.
Waga.
<laughs> Silvanna stun attı.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Hainsiniz oğlum. Ayıp değil mi lan size? Ha? Stun atıyorsunuz. Bu arada ayarları falan da maç sonu düzelteceğim.
Been slain.
Şimdi düzeltemeyeceğim.
Shadow is my best partner.
Ayarlarım falan sıkıntılı çünkü. En düşük can yüzdesi değil, en düşük can şeklinde ayarlayalım. Göstergeleri falan ayarlamam gerekiyor.
Enemy has been slain.
You have slain an enemy.
Minyona sektim, minyona. Minyona kafa attım.
Double kill.
Tamam, şimdi altı kill bizim için yeterli. yirmi yedi stack. Ee, ittirelim.
Every cloud has a silver lining.
Abi bu kadar stun atıyor muydu bu karakterler ya?
Killing spree.
Enteresan. Açın abimi de.
Your inner monster is your first enemy.
Your team destroyed a turret. Has been slain.
Güzel, süpersiniz. Alt koridora geliyorum. Ultinin bekleme süresi bu kadar var mıydı ya? O da öldü.
Kill.
Hızlı bir maç olsun, bizim olsun. Hızlı hızlı yardıralım. Estes babayı da almışsın arkana. Ulan hemen skill'e ne vuruyorsun dayı?
Kill.
Ben sana vuruyor muyum?
My only way is the way of ninja.
Bak bak işsizlere bak. Leslie'yi nasıl kovalıyorlar bak.
Unstoppable. Shut down.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun oğlum adama sen?
Double kill.
Deliye bak. Gelmiş orada Leslie'yi kovalıyorlar kardeşim, yakışıyor mu?
My belief turns rugged terrain into a thoroughfare.
Güzel. Aslında bir fani zaman gider gibi ya sanki. Tam bu liglerin itemi abi. Alacaksın her şeye fani zaman. Nerede lan bu? Saldırıda da vardı.
Destroy the turret.
Aynen. Güzel kuleler açılıyor. Hızlı hızlı kule fokus.
In the shadows,
Maksat hızlı bir şekilde lig çıkmak. Efsane şey Epic beşiz şu an.
Request backup.
Lan ultiye basmak zorunda kaldım.
Godlike.
Hı. Nasıl koşuyorlar bak.
An enemy has been slain.
Çuğumu atamıyorum. Abi bu akıcı modda oynamak ne kadar çirkin bir şeymiş ya. Ultra mod varken her şeyin kalitesi bir anda bu kadar sıfırlanamazdı ya.
shadow is my best partner.
İnanılmaz. Hatta bu seride oynamadığım kahramanları oynayayım ya. Bu liglerde açık olduğu için oynamadığım şampiyonları oynayayım ben sizlere.
Slain.
I will be the
Güzel bir içerik de olur. Hızlı hızlı çekmeye çalışacağım tabi de. Ya bir maç on beş dakika olursa tek yayınlarım ama on beş dakika sürmezse e, ikili üçlü video şeklinde yayınlarım.
Three.
Duruma göre bakarız.
Ally has been slain.
Every cloud has a silver lining.
Triple kill.
Adam triple atıyor moruk. Bak ya. Abi M V P'yi mi alacaksın? Hadi manyak. Vur manyak.
Maniac.
Koy Savage çabuk.
Shut down.
Aga be.
An enemy has been slain.
<laughs>
Legendary.
O ne lan? Kulenin içerisinde kaldığımı bile anlayamıyorum oğlum. Bu ne saçma bir şey. Ya şu fani zamanın gözünü seveyim ya. Bak ultim geri geldi. Böyle Hayabusa, Saber. Alacaksın abi bunları bu ligde. Tak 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 önüne gelen ulti.
The two sects shall unite.
Bak Q'yu nereye attı gördün mü? Bak aa. Acil oyun ayarlarını değiştirmem lazım dayı.
Ally has been slain. Ally.
Zaten oyunda bir tuhaflık vardı. Emülatöre bir girdim. Her şey İngilizce.
Witness the real power of the shadow.
Her şeyim değişmiş abi bir anda.
Initiate retreat.
Nasıl oldu ben de anlamadım.
My belief carries
Ya normalde değişmemesi gerekiyordu. Yıllardır kullandığım şey de.
shall carry me further.
Request back.
Allah.
Legendary.
Bu beni keser mi? Keser mi? Keser gibi. Ama
Request backup.
öleceğim. Ölmedim. Teşekkürler. Bir base atayım. Geleyim hemen Lord'u alalım.
Request backup.
Hatta şöyle yapayım ben ya. Bir can çalmamız olsun abi. Şuraya bir şey alayım.
Request
Have you seen any other ninja?
Bitmeyen alayım. Hemen hızlı hızlı bitirelim. Lord'u alalım bitirelim dayı. Sonra ben şu oyun ayarlarımı bir sıfırlayayım.
slain.
İkinci videoya daha tatlı girelim şöyle.
There is no end in the way of a ninja.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Enemy double. Ally has been slain. An ally has slain legendary. Double kill.
Ulan ata ata bana mı attın o skill'i gerçekten ya? Yazıklar olsun kardeşim. Kalbim kırıldı ya.
It's not about winning. It's about a belief.
Blue'umuzu alalım ilerleyelim dayı. Ops. Kesebilir miyim? Hayır, kesemedim.
Have you seen any other ninja?
Hop. Of. <laughs> Ucu ucuna kaçtım. <laughs>
My belief turns rugged terrain into a thoroughfare.
Az daha ölüyorduk.
Ally has been slain.
Kardeş Lord gitti kardeş.
An enemy has been slain. Enemy double kill. An enemy
Ne demek lan enemy double kill ben varken?
legendary.
Double kill.
Bak bak çarp da atıyor bak.
It's not about
Triple kill.
Buraya gel.
it's about a
Hemen yan kuleden işi bitirelim dayı.
Your team destroyed a turret.
Evet, ilk maçımızı winledik abi.
Your team, team destroyed a turret.
Hemen ayarlarımı düzeltip ikinci maça geçiyorum. Bakalım kaç puan verdi. Aslında manyak ve penta bu liglerde çok önemli. Çok fazla ee, puan veriyor sol taraftan. Bak şu an bile yüz elli puanım var. iki yüz yirmi oldu. Yani her iki maçta neredeyse bir yıldız alacağız. Tabii de yıldız takviyesi zımbırtısı var uzun zamandır girmediğim için. Güzel. Hemen hızlı ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maça geldik abi. Ayarlarımızı düşe, düş, düşürdük diyorum.
Five seconds till the enemy reaches the
Düzelttik. Ee, kontrollerde de bazı ayarlarımızı yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi sabit konum şeklinde ayarladık. Hemen bakalım başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok, her şeyi ayarlamışız aga. Alışık değilim ya şeyle oynamaya. O akıcı moduyla oynamaya. Gözlerimi çok yoruyor o akıcı modu. Hemen buna çarp atıyorum, hiç uğraşmayacağım. O da var ona da. Oo. O ona gelene kadar oradaki fight'e biz her türlü gireriz. Şimdi bir Aulus oynayayım dedim. Rakipte tabii Hayabusa var. Bu liglerde boş kalıyor bu tarz hero'lar, alınıyor. Moskova'mız öldü. Sen ne oynuyorsun abi? Senin ses kapalı. Sen Moskov'sun. <laughs> Bopol devdi mi Bopol? Bopol kafağa vurdu mu Bopol? Sanki bir tık oyunun sesi az gibi geldi bana. Biraz yükselteceğim. Tamam. Oldu gibi. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama
An enemy has been slain.
şu an bana iyi gibi geliyor. Bu karakterin olayı on, on iki seviye olabilmek.
All the niminy piminy fools
on iki seviye olunca öyle bir can yakıyor ki karakter. Hepsi buraya geliyor da Hayabusa beni keser mi? Bir ihtimal keser gibi.
Old Aulus isn't old after all.
Turtle var. Evet.
You have slain an enemy.
Çarpı mecbur atmak zorunda kaldım. Hayabusa abim hemen ultiye bastı çünkü panikten.
Can't wait to roll out the barrel when
Ama Turtle'ı da kaçırmamamız gerekiyor.
An enemy has been slain.
Gel abi gel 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 Turtle'a gel, hiç zorlama gel.
The veterans that are worth the time.
Şu olay güzel ya. üç saniye saldırı hızını fiziksel zırh delmeyi arttırıyor abi.
Brothers in arms, but brothers for life!
Güzel. Çarpım yeni gelmişti zaten. Hızlanmayı ganklerde kullanacağız. Geliyorum sana doğru.
Easy way.
Ya, bu oyunda Popol'e gank atmak da tek başına meziyet ya. Eziyet eziyet. Her yere taret düşüyor abi.
Started with a ferocious little Leon.
Bir dahakine Lancelot oynayacağım. Hepinizi kör edeceğim. Göreceksiniz. Bak kesin buralar doludur. Aynen.
Really need something to comfort my dry throat.
Hayabusa burada. Aslında buna bir kış tacı alabilirim ya. Bu build'e ekleyebilirim. Ölmeyelim abi bu adamı.
We Leonins can't hide in that dome forever.
Bu tarz hero'lar olunca yaklaşamıyorsun. Tankın olmadan giremiyorsun abi.
Has been destroyed. Initiate retreat.
Yavrum saldırın.
Can't wait to roll out the barrel with
Ya çalma be dayıcım, alalım hemen gidelim ya. Kaçamazlar hadi üzerine ya. Güzel yedi seviye olduk. Şuradan biraz farm dızlayacağım.
Our turret is under attack. Ally has been
Oo, midi yok etmişler. Selena bayılmış.
What's the fun in doing things the easy way?
Selena'ya baygınlık geçirtmişler dayı. Lan yürü. Blue'mu alıyor bir de.
Our turret is under attack.
All their weaknesses must be
Aga burada Popol. Ormanda haya.
You have slain an enemy.
Güzel.
Double kill. Triple kill.
Çok iyi geldi bu. Şimdi fırtına alalım. İkinci, ikinci balta nerede?
Your team destroyed.
Neyse ikinci balta almayacağım ya. İkinci yerine kış tacı yaparız.
Ally has slain the turtle.
Bravo Arlott.
Slain.
Initiate retreat.
Gel gel, ne geri çekil. Dakika beşi geçti.
Your team destroyed a turret.
Bu arada aklınızda bulunsun arkadaşlar. Dakika beşi geçtikten sonra eğer ormancı gelip lane'e vuruyorsa
Ally has been.
isyan etmenize gerek yok. O da farm alıyor.
Ally has our turret is under attack. Has been slain.
Aa, delilere bak, midi ittiriyorlar bak.
Our turret has been destroyed.
Ay senin ben elinin ayarına tüküreyim be çocuk be. İnşallah benim Blue'yu almamıştır. Aya o taraflarda bir yerdeydi. Gayet güzel, Aya burada.
Triple kill.
Böbreği yarıldı. Popol'e doğru yavaştan yola çıkıyorum.
Legendary.
Öf, on iki seviye oldum ya. Hasar da arttı. Şimdi abi bunu da verdik.
Doing things the easy way.
Şimdi onlar düşünsün dayıcım. Ama ben şuraya bir kış tacı koymak istiyorum açıkçası.
Ally has been slain.
Yani
Your team destroyed a turret.
şimdi bile koyabilirim aslında. Vakti geldi gibi.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
Legendary.
Adamlar vuruyor dayı. Hadi turtle alalım. Hadi lord'u alalım. Popol'e bak sen ya. Fena hasarı var ama ha elemanın.
Can't wait to roll up the barrel when we are done.
Hemen aka şeye gittim X-Borg'a.
All their weaknesses must be exploited.
Legendary.
Hepsi burada. Soldan bir damage gelecek. Geldi. Burada bak lan, bana saldırıyor. Oy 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 oy.
Double kill. Ally has been slain.
Güzel, toplu durun, yan yana durun abi. Hiçbir şey yapamaz.
An enemy has been slain.
Nice. Nice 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 nice. İşte tacım da gelsin.
Really need something to comfort my dry throat.
Buna aslında full saldırı hızı çıkıyorlar artık, biliyor musunuz? Gören, gördüm birkaç tane öyle saldırı hızı çıkanı.
It started with that ferocious little leader.
An enemy has been slain.
Altın asa altın asa döşüyorlar abi Hero'ya.
Brothers in arms are brothers for life.
Adam ultiye basıp kaçtı ya lan. Niye böyle bir çılgınlık yaptın dayı sen şimdi? Aha, X-Borg gidiyor aşağıda. Farmda çok öndeyim. Hızlı hızlı itmem lazım. Yani artık kule fokus.
Our turret has been destroyed.
Güzel.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Launch attack. An enemy has been slain. Shut down. Initiate retreat. Legendary.
Nereye kaçaysın? Nereye kaçaysın? He, nereye kaçaysın? İndiriyorum seni aşağıya. Abi kritik olunca can çekme de çok yüksek oluyor. Şimdi rakipte bir Hayabusa hayatta, bir de Florin doğacak şimdi. Alacağım, alacağım. Hayabusa eğer buraya çekebilirsem çok güzel olur. Blue'sunu yeni almış. Alalım da orada. Öf.
Double kill.
Ne arada kaldık be. İyi can çekiyor ama karakter. Ama yanımızda tabii oyun başından beri bir tankımız olsaydı çok çok daha iyi işler yapardık. Hızlı biterdi en azından. Öyle düşünün.
Legendary.
<laughs> İki tane yedi adam. Lan! Lan! Orhan! Şuradan canımı yenileyim abi ben hemen. Hiç base'e gitme karakteri değil. Base'e gitmeye gerek yok. Bu kadar can yenilemeye rağmen. Bir de base'e gidersek bir de söverler. Hemen koy doğanı, koy doğanı, koy doğanı. Geldim, koy doğanı. Yapma bunu Volkan. Volkan yapma Volkan.
Legendary.
Volkan kalbim kırıldı Volkan. Bir tane daha vuramadım yalan Volkan.
Ally has been double kill.
Triple kill.
Triple kill.
Manyak gelir mi? Gelmedi, beni çok üzdü. Olsun, canımız sağ olsun. Arlott ittirmeseydin yavrum, biraz daha kalabilirdi. Hemen ultiyle gel. Hemen ultiyle gel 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 gel.
Team destroyed a turret.
Güzel. Hızlı bitirdik abi. Buradan da güzel bir puan alacağız.
Victory!
Evet, yüz elli puan zaten garanti. Ekstra oyun bir tane veriyor hesabı uzun zamandır girmediğim için. Bir de buradan geldi. bir, iki, üç. Ver Allah ver, ver Allah ver. Tertemiz abi. üç tane de aldık, ilerledik. Hadi bakalım. Devam, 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 devam.